Edenlerden eylesin bizleri. Bedeni de fi, bil fiil kötülüklerden alıkoymak. Yani kalbimizi günah düşüncelerinden koruduğumuz gibi bedenimizi de günah işlemekten korumaya çalışacağız. İmam-ı Azam radıyallahu anh Efendimiz bir meseleyi çözmeye çalışıp da çözemediği zaman talebelerine, yanındakilerine dermiş ki bu demiş mutlaka işlediğim bir günahtan dolayı. Hemen alırmış eline tesbihini, artık tesbihini derken ya parmaklarıyla çeker tesbihini veya istiğfara sarılır. Gerekirse kalkar iki rekat tevbe namazı kılar, sonra oturur o meseleyi anında çözüverirmiş. Bir işi beceremiyorsan Allah ile aranı düzgün tutmuyorsun diye. Sen Allah'a itaat etmezsen sana da itaat edilmez. Fudayl bin İyaz Kuddise Sirru Hazretlerine anlatıldı bu İmam-ı Azam Efendimizin kıssası. Mübarek hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Dedi ki o büyük zatın günahları az olduğu için fark ediyordu, hissediyordu günahını. Bizim günahlarımız o kadar çok ki artık hissetmiyoruz bile. Başımıza bir şey geldi mi, var mı bu benim günahımdan gelmiştir diyebilen? kırk yılda bir kere belki. Aklım ulan acaba günah hangi günah işledik de bu başımıza geldi? kırk yılda bir belki. Ama günahlar az olunca insan hissediyor onu demek. İmam-ı Azam Efendimiz hissediyordu. Allah büyüklerimizden razı olsun, bizleri de şefaatlerine nail eylesin.